Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Katlanır saplı süzgeçler 27 lira. Oturma minderleri 159 lira. Beşli şeffaf yapışkanlı askılıklar 29 lira. Silikon pişirme kabı kırmızı renkte 59 lira. Lisanslı körüklü pipetli bardaklar 340 cc hacimli 12,50. 20 ve 22 cm granit döküm tava seti 269 lira. Dekoratif 3 boyutlu duvar saati Roma rakamlı 119 lira. Kapitoneli yastıklar 119 lira. Kaşıklı baharatlık antrasit renkte 450 milim hacimli 9,90. 1000 milim hacimli su şişeleri 119 lira. Tencere, tava ve tepsi tutacakları 49 lira. 24 santimetrelik kaşıklıklar 149 lira. Okyanus Home'dan yapışkanlı banyo aksesuarları 69 lira. Jakarlı masa örtüleri 79 lira. 2 litre hacimli saklama kabı 37,50. Çocuklar için sweatshirt 0 yaka 89 lira. Görseldeki desenli dikdörtgen sunumluk 49,50. 3 litre hacimli vakumlu saklama kabı 29,50. Ahşap çocuk yatakları 1099 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Altın başak yazma ipliği adet fiyatları 7,50. 12'li standlı kaşıklı kapaklı baharatlık takımı 249 lira. İster monte et ister yapıştır. Karanlıkta parlayan kendinden yapışkanlı yıldızlar 44,50. Diş fırçalıkları 29 lira. Farklı renklerde şemsiyeler 115 lira. Görseldeki tek fiyat ürünler 27,50. 2 yıl garantili nostaljik radyo 349 lira. 33 cm çapında bambu döner sunumluklar 289 lira. Yeşil üçgen yapraklı yapay sarmaşık 34 lira. Desenli meşrubat bardakları 22,50. Görseldeki cam sürahiler 65 lira. Çocuk eşofman altları 69 lira. Altılı renkli saklama kabı seti 89 lira. Tam fermuarlı polar üst 169 lira. 140'a 140 ölçülerinde pötikare masa örtüleri 34,50. 1600 cc hacimli çizgili kavanoz 39,50. Tek çekmeceli tek kapaklı komodinler 249 lira.
Kadın eşofman altları geliyor 89 lira. Desenli metal tepsiler 39,50. Metalli dresuar 829 lira. Ören Bayan'dan Kitty Baby yumak çeşitleri üçlü paketlerde 65 lira. Solingen tırtıklı ağız renkli meyve ve sebze bıçakları altılı set şeklinde 129 lira. Karpuz desenli ikili silikon set 139 lira. Beyaz kitaplık geliyor 669 lira. 100 milim hacimli yağ püskürtücü yağdanlık 34,50. Taşınabilir mini bölmeli mücevher kutusu 159 lira. Oval tepsiler geliyor 169 lira. Kadın ekose pijama takımı 269 lira. Üçlü sarı renkte bebek örgü ipleri 47,90. Tüy ve tiftik toplayıcılar geliyor 85 lira. Sos ve saklama şişesi 16,50. Görseldeki çalışma masası 269 lira. Farklı renklerde ve desenlerde kadın polar altları 69 lira. 100'e 200 ölçülerinde tek kişilik penye çarşaf lastikli pamuk beyaz renkte 79 lira. Hamur dağıtıcı porsiyonlayıcılar geliyor 119 lira. Mutfak koridor halısı yolluk ve paspaslar 99 lira. 300 cm boyun askılı otomatik terzi mezurası 49 lira. Granit tava setleri 399 lira. Parfüm şişesinden dolabilen cep parfüm şişeleri 29 lira. Hazneli sarımsak ve peynir rendesi 59 lira. Okyanus Home'dan beşli banyo seti geliyor 249 lira. 3 raflı metal kitaplık 469 lira. Not ve resim tutucular 119 lira. Vazolu yapay çiçekler gelecek 55 lira. Termal taytlar geliyor 89 lira. Dörtlü raf düzenleyici 139 lira. 19 cm çapında Paşabahçe'den desenli pasta tabakları 29,50. Balkon çamaşır askıları 149 lira. Yoğurt süzgeçleri gelecek 69 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 28 cm çapında tavalar 119 lira. 2 litre hacimli motivasyon mataraları 119 lira. Buzdolabı düzenleyici dörtlü setler 79 lira. Ören Bayan'dan flamlı eşarplar 53,50. Fitilli kadın pantolonlar 59 lira. 175 cc hacimli altılı çay bardağı 59 lira. Sempatik yumurtalık mavi renkte 10,90. Farklı renklerde tuvalet fırçaları 49 lira. Tek fiyat plastik ürünler. Görseldeki ürünlerin adet fiyatları 11 lira. Sürgülü erzak kapları adet fiyatları 17,50. Ahşap detaylı tuzluk ve karabiberlik seti 59 lira.
Silver saç kurutma makineleri geliyor 349 lira. Bambu döner tablalar 149 lira. Sihirli çok amaçlı eldivenler geliyor 59 lira. Metal ayaklı yemek masaları 1499 lira. Görseldeki dresuarlar 289 lira. Melamin büyük boy yuvarlak tepsiler 69 lira. Kumtel'den 5,5 litre hacimli yağsız air fryer 1599 lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi 1299 lira. Görseldeki siyah metal ürün çeşitleri 57,50. Üçlü kapaklı kase seti 69 lira. Çoklanmış küçük yeşil okaliptus demeti 69 lira. 5 parçadan oluşan fonksiyonel salata seti 69 lira. 4 litre hacimli süzgeçli gri kase 45 lira. İkili dokunmatik kirli çamaşır sepeti 499 lira. Kancalı 2 adet banyo rafı 179 lira. Çok amaçlı temizlik hamuru 44 lira. Dekoratif şık tütsülükler 199 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspas 119 lira. Görseldeki küçük kanaviçe seti 25,40. İkili silikon kalp yumurta kalıbı 89 lira. Çok fonksiyonlu duş seti takımı 299 lira. Beyaz ve ceviz renklerde görseldeki kitaplık 659 lira. Petek önü kaplama dresuarlar 769 lira. Paslanmaz çelik bitki çayı demleme süzgeci 29 lira. Çilek figürlü kavanoz 259 lira. Görseldeki dolma kapakları 29,50. Tefal titanyum krep tavaları 269 lira. Büyük boy çelik çaydanlık 499 lira. Desenli yuvarlak metal kutular adet fiyatları 46,50. Kum saat şeklinde turşuluk ve zeytinlikler 29,50. Otomatik şarjlı damacana su pompaları 139 lira. Standlı yağlık ve tuzluk seti 59 lira. 40 cm çapında yuvarlak tepsiler 27,90. Görseldeki ölçülere sahip ütü masası 369 lira. İki katlı metal patates ve soğan kovaları 279 lira. Desenli kırmızı sos şişesi 9,90. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.